Herkese merhaba, ben matematik öğretmeni Edanur Üstünbostancı. Bu videoda çokgenlerle ilgili alıştırmalar yapacağız. Aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir? Önce bir çokgenin tanımını hatırlayalım. Dikkat etmemiz gereken noktaları doğru parçalarından oluşacaktı ve kapalı şekil olacaktı. Bu bilgiye göre seçeneklere baktığımızda A seçeneği bir altıgendir, C bir üçgendir, D de bir dörtgendir. Ama B seçeneği doğru parçalarından oluşmadığı için çokgen değildir. Cevabımız B seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi çokgendir? A seçeneği bir çokgendir. B seçeneği açık, D seçeneği de açık. Bu yüzden çokgen olamaz. C de doğru parçalarından oluşmadığı için çokgen sayılamaz. Cevabımız A seçeneğidir. Yine aynı tarzda bir soru. Aşağıdakilerden hangisi çokgendir? A, B ve D seçenekleri açık olduğu için, kapalı şekil olmadığı için çokgen değildir ama C seçeneği üç kenarlı, üç köşesi ve üç iç açısı olan bir çokgendir. Yani üçgendir. <clears throat> Bir çokgenin en az kaç köşesi vardır? Bir çokgenin en az 3 köşesi olabilir. Çünkü çokgenler üçgenden başlar. İki doğru parçasından kapalı bir şekil oluşturamayacağımız için çokgen sayılamaz. Bu yüzden en az 3 köşesi olabilir. Yani en küçük çokgenimiz üçgendir. Aşağıdakilerden hangisi çokgendir? A, B ve D kapalı olmadığı için çokgen değildir ama C çokgendir. Herhalde artık çokgenin tanımı anlaşılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi çokgene örnek olamaz? B seçeneği doğru parçalarından oluşmadığı için daha önce de söylemiştik, çokgene örnek olamaz. Ama A bir altıgendir, C bir üçgendir, D de bir dörtgendir. Cevabımız B seçeneği. Yandaki şekilde yıldızları çizgiyle birleştirirsem hangi şekli oluştururum? Yıldızları birer köşe olarak düşünürsek ve bunları birleştirdiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kenarı olan veya köşe yıldızları sayarak, köşe sayısını sayarak da elde edebiliriz. Çünkü hatırlayalım, çokgenlerde köşe sayısı kenar sayısına, o da iç açı sayısına eşitti. O halde 6 tane yıldız olduğuna göre 6 köşeli yani altıgen olacaktır. Veya iki yıldız arasına kenar çizerek de elde edebiliriz kapalı şeklimizi. 6 kenarı olan yani altıgenimiz D seçeneğinde mevcut. Cevabımız D seçeneğidir.
Yanda çizdiğim resimdeki altıgen şeklin rengi hangi seçenekte verilmiştir? Tek tek kenarlarını ya da köşelerini sayarak bulabiliriz. Altıgen olan şeklimiz mavi renktedir. Yeşil olan üçgendir, pembe olan üçgendir ve turuncu olan beşgendir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı vardır. O halde bize altıgeni sormuş. Cevabımız A seçeneği mavi olacak. Çizdiğim şekil düzgün çokgen değildir. Ressamımızın çizdiği geometrik cisim hangi seçenekte verilmiştir? Düzgün çokgen neydi? Kenarları ve iç açıları eşit olan çokgenlerdi. O halde A seçeneği bir eşkenar üçgen, bütün kenarları eşit. B seçeneği bir düzgün beşgen, bütün kenarları eşit. D seçeneği bir kare olabilir, bütün kenarları eşit. Ve C seçeneği kenar uzunlukları farklı, herhangi bir sembolle gösterilmediğine göre düzgün çokgen olamaz. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi eşkenar dörtgendir? Eşkenar, daha önceki videoda bahsetmiştik, kenarları eş demek, yani eşit demek. Hangisinde gösterilmiş? A, B ve D'de herhangi bir sembolle eşitlik gösterilmemiş ama C seçeneğinde dört kenarında eşit olduğu gösterilmiş. Cevabımız Ceyhan'dır. A, B, C, D, E, F altıgeni ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? AD doğru parçası köşegendir. Evet, doğrudur. FC doğru parçası da köşegendir. O halde A seçeneğimiz doğrudur. A, B, C, D, E, F ve N noktaları köşeleridir demiş. Bakalım. N noktası köşesi değildir. Bakın şeklin üzerinde değil, şeklin içinde bir nokta. N noktası köşegenlerin şu anda AD ve FC köşegenin kesiştiği noktadır. O halde köşesi değildir. Yani yanlıştır. 6 tane iç açısı vardır. Evet, altıgense 6 köşesi, 6 kenarı ve 6 iç açısı vardır. Doğrudur. D seçeneğine bakacak olursak AB doğru parçası, BC doğru parçası, CD doğru parçası, DE doğru parçası, EF doğru parçası ve FA doğru parçası kenarlarıdır. Evet, doğru, tek tek zaten şekilde de gözüküyor. O zaman yanlış olan ifademiz Bursa'dır. Çünkü N bir köşe değildir. Aşağıdaki nesnelerden hangisi çokgene örnek verilebilir? Çokgen olabilmesi için düz doğru parçaları, düz çizgiler ve kapalı şekil olması gerekiyor. B'ye baktığım zaman düz çizgiler yok. C'de öyle, D'de de öyle. Cevabımız Adana'dır. Levhamız bakalım sekizgendir. Tek tek sayarsak 6, 3 de burada 6, 7, 8, sekizgendir ve bir çokgendir.
Çokgenlerde aşağıdakilerden hangisinin sayısı diğerlerinden farklıdır? Bir önceki videomuzda bundan bahsetmiştik. Bu videoda da tekrarladım. Kenar, köşe ve iç açı sayıları birbirine eşittir ama köşegen sayısıyla ilgili bu seneki müfredatımızda hiçbir şey işlemedik. Sadece köşegenin tanımından bahsettik. Sayılarıyla ilgilenmedik. Cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi bir sonraki teste geçelim. Aşağıdakilerden hangisi düzgün çokgendir? Burada aslında belirtmesi gerekiyor kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu. Çünkü matematikte göz kararı yoktur. Ama vermemiş. Biz de bakacağız seçeneklere. A seçeneği dik üçgene benziyor. Bu yüzden eşkenar üçgen diyemeyiz. Yani düzgün çokgen diyemeyiz. B ve C seçenekleri hakkında yorum yapamıyorum. Çünkü uzunlukları çok eşit gibi gözükmüyor ama D seçeneğine kare diyebilirim. Çünkü yakın. Bu yüzden D diyorum ama soru olarak çok sağlıklı bir soru değil bence. Evet. Aşağıdaki dörtgenlerden düzgün çokgen olanı hangisidir? Düzgün çokgen olması için kenarlarının birbirine eşit olması gerekiyor. A seçeneğinde bir paralel kenar görüyorum. Çünkü karşılıklı kenarları birbirine eşit. B'de bir yamuk var. Bütün kenarları birbirinden farklı. D seçeneğine baktığım zaman yine karşılıklı kenarları eşit. Sanıyorum ki dikdörtgen ama C seçeneğinde bütün kenarları ve bütün iç açıları eşittir. O halde bu bir karedir ve düzgün çokgendir. Aşağıdaki dörtgenlerden hangisi düzgün çokgendir? Dikdörtgen bütün kenarları birbirine eşit değildir. Bu yüzden düzgün çokgen diyemeyiz. Eşkenar dörtgen, evet kenarları eşittir ama iç açıları birbirine eşit değildir. Dörtgenlerden zaten sadece kare düzgün çokgendir. Eşkenar dörtgen de çok düzgün çokgen değildir. Dediğim gibi iç açıları birbirine eşit olmadığı için. Paralel kenarın da karşılıklı kenarları birbirine eşittir. O yüzden düzgün çokgen diyemeyiz. Ama karenin hem bütün kenarları hem de bütün açıları, iç açıları birbirine eşittir. Bu yüzden düzgün çokgendir. Aşağıdaki çokgenlerden hangisi düzgün çokgendir? Yine kenar uzunluklarına bakacağım öncelikle. Bu üçgende ABC, yani her bir cebirsel ifade farklı bir sayıyı ifade ediyor. Burada ABC olduğu için farklı uzunluklar demektir bu. Yani çeşit kenar üçgendir bu. Düzgün çokgen olamaz. C'ye baktığım zaman burada bir dörtgen görüyorum ve farklı cebirsel ifadeler kullanılmış. Demek ki uzunlukları birbirine eşit değil. O halde düzgün çokgen olamaz. Denizli'de de karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Ama Bursa'ya baktığım zaman bütün kenarları birbirine eşit olan bir üçgen görüyorum. Yani eşkenar üçgen. Yani bu bir düzgün çokgendir.
Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi düzgün çokgen değildir? Karenin düzgün çokgen olduğunu söylemiştik. Eşkenar üçgen, bu da bir düzgün çokgendir. Daha önceki videoda da bahsetmiştim zaten. Kenarları ve iç açıları eşittir. Düzgün beşgen, başına düzgün gelen çokgenler zaten düzgün çokgendir. Düzgün beşgen, düzgün altıgen, düzgün sekizgen, düzgün ongen. Bunların hepsi birer düzgün çokgendir. Yani bütün kenarları ve bütün iç açıları birbirine eşittir. Eşkenar dörtgen, bir önceki soruda da bahsettiğim gibi, evet, eşkenar kenarları eşittir. Fakat iç açıları birbirine eşit olmadığı için düzgün çokgen kategorisinde bulunamaz. O yüzden cevabımız eşkenar dörtgen. Yandaki resimde aşağıdaki çokgenlerden hangisi kullanılmamıştır? Şimdi yeşil olan ve pembe olan şekiller dikdörtgen, yani kullanılmış. Mavi olan şeklimiz üçgendir. Kırmızı olan şeklimiz kenarları ya da köşe sayılarını sayacak olursak bir altıgendir ama şekilde herhangi bir yamuk göremiyorum. O yüzden yamuk kullanılmamıştır. Aşağıdakilerden hangisi düzgün çokgendir? Kenarların eşit olduğunu belirten tek seçenek Ceyhan. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Aşağıdakilerden hangisi düzgün çokgen değildir? A, B ve C'de kenarların eşit olduğu sembollerle gösterilmiştir. Fakat D seçeneğinde böyle bir şey mevcut değildir. Bu yüzden de düzgün çokgen değildir. Aşağıdaki düzgün çokgenlerin iç açılarının toplamlarından hangisi yanlış verilmiştir? Şimdi biz çokgenlerin iç açıları konusuna değinmedik. Çünkü müfredatta göremedim. Ama böyle bir soru çıktı karşımıza. Yapalım. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Bunu biliyoruz zaten. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 derecedir. Bunu kareden çıkarabiliriz. Karenin bir açısı 90 derecedir. 4 iç açısı olduğuna göre 90 çarpı 4'ten 360 derecedir. Bir beşgenin bir iç açısı, düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derecedir. 5 kenar olduğu için 108 ile 5'i çarparız. 540 eder. Düzgün bir altıgenin iç açısı ise 120 derecedir. 6 ile çarptığımızda ise 720 derece yapar. Fakat burada 740 demiş, yani yanlış verilmiştir. Cevabımız D seçeneğidir. Ay Allah. Evet, aşağıdakilerden hangisi düzgün çokgendir? Bütün kenarların eşit olduğunu sembolle gösterildiği tek seçenek B seçeneği. Cevabımız Bursa'dır. Evet. Testimiz burada bitmiş bulunmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.